Bakın tabloda farklı canlılar arasında yapılan çaprazlamalarda ebeveyn ve oluşan yavruların fenotipleri verilmiş. Buna göre numaralı çaprazlamalarla ilgili hangisi yanlıştır? Önce bir yazalım arkadaşlar. Bakın dişi ve erkek bireyler var, bir de yavrular var. Şimdi sarı bezelye yeşil bezelyeden sadece sarı bezelye oluşuyorsa demek ki sarı yeşile baskın. Doğru mu? O zaman şöyle bir şey olabilir mi? Eğer sarıya şöyle yazalım bakın. Sarıya büyük A diyelim, yeşile küçük a diyelim. Dolayısıyla burada dişi birey şu şekilde, erkek birey şu şekilde olsun. Peki düzgün bezelyeler çaprazlanmasına rağmen düzgün ve buruşuk bezelyeler oluşmuşsa demek ki arkadaşlar burada düzgün bezelye, bakın düzgün, büyük B, buruşuk, küçük B. Çünkü neden hocam düzgün buruşuğa baskın ki bakın düzgün içerisinde saklamış o buruşuğu ve o buruşuklar yan yana gelince ancak buruşuk bir birey meydana getirmiş. Yanisi şu, demek ki çaprazlanan bireyler heterozigot. Gelelim 3 nolu maddeye. Uzun kısa bezelyeler çaprazlanmış, uzun ve kısa bezelyeler oluşmuş. Şimdi uzun eğer baskınsa şöyle yapalım, kısa şu şekilde olsun. Peki uzun bezelyeler ve kısa bezelyelerin çaprazlanmasından kısa oluşabiliyorsa o zaman şöyle bir çaprazlama olmuş olabilir. Yani D harfi vermiştik. D, D. Evet. Şimdi bakın ve buna göre yavrular oluşmuş, doğru mu? Şimdi birinci çaprazlamada dişi birey bu karakter bakımından homozigottur. Doğru. İkinci çaprazlamada dişi birey bu karakter bakımından homozigot, erkek heterozigottur. Hayır, ikisi de heterozigot. Üçüncü çaprazlamadan oluşan uzun bireyler bu karakter bakımından heterozigottur. Bakın uzun birey bu karakter bakımından heterozigot. Yani sağlıyor bu durumu arkadaşlar. Birinci çaprazlamada oluşan bireyler yeşil renk genini taşır. Bakın çaprazlama sonucunda şu şekilde bir oluşuma gideceksiniz ve yeşil olmasanız da yeşil geni taşıyacaksınız. Üçüncü çaprazlamadaki kısa bezelyeler homozigot genotiplidir. Sonuçta kısa olmanız için homozigot olmanız lazım ki gen etkisini fenotipte gösterebilsin. Cevabımız B seçeneği. Bakın gri vücut normal kanatlı dişi bir sirke sineği ile siyah vücutlu körelmiş kanatlı erkek sirke sineği çaprazlanmış. Crossing over'la hangisi meydana gelebilir? Şimdi dikkat edin lütfen arkadaşlar. Büyük G büyük N'nin olduğu yer gri ve normal kanatlı. Küçük g ve küçük n'nin olduğu yer siyah ve körelmiş kanatlı. Gri siyaha baskın, normal körelmişe baskın. Şimdi bu genetik çaprazlamada aslında kartezyen çarpımı yapsaydınız birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci. Ya şöyle yapılar görürdünüz arkadaşlar ya da şu şekilde yapılar görürdünüz. Doğru mu? Ama dikkat edin lütfen, büyük G yanına küçük N'yi almış ya da küçük G yanına büyük N'yi almış. Burada ne olmuş hocam? Bak eğer küçük g bu tarafa geçerse, yani crossing over'la şöyle bir görsel olabilir.
Ya da işte büyük G bu tarafa geçtiğinde büyük G ile küçük N yan yana gelebilir. Dolayısıyla şunlar arkadaşlar normal süreçte de olmuştur. Ancak şu ikisi crossing over'lı olmuştur. Cevabımız C seçeneği. Şimdi mayoz bölünme sonucu oluşan haploid kromozomlu üreme hücrelerine gamet denir tanımı yapılıyor. Bu öğrenci bu bilgiye ulaşınca gamet çeşidini durumlarından hangileri arttırabilecek bunu araştırıyor. Arkadaşlar gamet çeşidi hesabı biliyorsunuz ki 2 üzeri n ile yapılırdı ve n heterozigot kelimesiyle ifade edilirdi. Mesela şöyle bir gametiniz olsa, bakın homozigot olsa kaç çeşit gamet oluşur n kromozomlu? Bir çeşit. Ama eğer bu gamet heterozigot bir gamet olsaydı 2 üzeri 1'den 2 çeşit. Dolayısıyla arkadaşlar homozigot karakter sayısının artışı değil, heterozigot karakter artışı çeşitlilik sağlar. Heterozigot karakterlerin tamamının tek bir homolog kromozom üzerinde yer alması. Şimdi bu da çok güzel. Eğer siz bütün heterozigotları şu şekilde dizerseniz, yani bağlı gen yaparsanız, burada arkadaşlar crossing over olmaması ihtimalini düşündüğünüzde bir tane heterozigot alırdınız, 2 üzeri 1'den 2 çeşit gamet oluştururdunuz. Ama eğer bu genler bağımsız olsaydı, dolayısıyla şu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde olsaydı, crossing over olmasa bile her birinin heterozigot etme durumu ayrı ayrı hesaplanır ve 2 üzeri 3'ten 8 çeşit olurdu. Dolayısıyla bu ifadede gen sayısını, gamet sayısını arttırmıyor, azaltıyor. Heterozigot karakterleri taşıyan homolog kromozomlarda crossing over'ın görülmesi, işte bakın bu bağlı da olsanız, bağımsız da olsanız mesela sayıyı bir şekilde etkileyecektir. Mesela az önce ne dediniz hocam? Burada bağlı genler var. Crossing over yoksa bir heterozigot alırsınız. Ama crossing over varsa ne kadar heterozigot varsa hepsini alırsınız. Bakın otomatik olarak 2'den neye çıktı? 8'e çıktı. Cevabımız C seçeneği. Şimdi otozomal taşınan bir özellik taralı olarak verilmiş. Buna göre numaralı bireylerden hangisinin ortaya çıkması aktarılan özelliğin resesif olduğunu kanıtlar. Şimdi resesif çekinik şu şekilde saklanır arkadaşlar. Büyük A'nın yanında saklanır. Dolayısıyla şu şekilde taşıyıcı iki birey yan yana geldiğinde bu küçük A'ların yan yana gelme ihtimali olur. Yani kendisi hasta değildir ama çocuk hastadır. İşte böyle bir durum acaba bu soy ağacında hangi bireyle kanıtlanabilir? Bakın 5 nolu bireye lütfen. Annesi ve babası sağlıklı olmasına rağmen kendisinde bu hastalık ortaya çıkmışsa o zaman bu ifademiz kanıtlanmış olur. Cevabımız E seçeneği.
Bilim insanları insanda AB0, RH ve MN kan grubu karakterlerinin kalıtımından sorumlu genler ve bu genlerin birbirine üstünlük durumunu vermiş. Şimdi bakın tablo incelendiğinde açıklamalarından hangileri doğru olarak yapılabilir? İnsan popülasyonunda AB0 karakterine ait 4 farklı fenotip olur. Bakın ya A kan grubusunuzdur ya B ya 0 ya da AB. Neydi arkadaşlar? Eşitlik varsa fenotipe artı 1 ekleyin. Çünkü o ekstra bambaşka bir şey ortaya çıkartıyor. Peki MN karakterinde her genotip çeşidi bir fenotiptir. Bakın MN karakter de eş baskın. Dolayısıyla MM, M fenotipi. NN, N fenotipi. MN, MN fenotipidir. Bakın her genotipe karşılık bir fenotip oldu. İnsan popülasyonunda RH karakterine ait 3 farklı genotip ancak 2 farklı fenotip olur. Çünkü bakın R büyük küçük R. Bu da şu demek. Bir insan pozitifse büyük R büyük R ya da büyük R küçük R'dir. Negatifse küçük R küçük R'dir. Dikkat edin 3 genotip ancak 2 tane fenotip var. Cevabımız E seçeneği. Bakın MIG2 geni X ile Y'nin homolog bölgesinde taşınıyor. Şöyle yapalım. X kromozomu, Y kromozomu. Bakın bunlar eşey kromozomları. Ancak dikkat edin MIG geni antikor oluşumundan sorumluymuş. Yani vücutla alakalı işler de yapıyorlar ki zaten siz bunu biliyorsunuz. Renk körlüğü değil mi? Mesela bozuk dentin ya da işte hemofili. Bunlar X ve Y kromozomuyla alakalı şeyler. Yani X kromozomuyla en azından şu anda saydıklarım. Peki hocam bakın X ile Y'nin homolog kısmı şurası. Burada taşınan hastalığın erkek ve dişilerde görülme ihtimali aynıdır arkadaşlar. Bakın ihtimal aynı. Ama eğer şöyle söyleyelim. X'in Y ile homolog olmayan kısmı olsaydı erkekte görülme ihtimali fazla olurdu. Çünkü erkek taşıyıcı olamaz. Ya hastadır ya sağlıklıdır. Şurada ise Y'nin X ile homolog olmayan kısmında taşınan hastalık erkeklerde görülür. Peki hocam eşey kromozomlarında cinsiyet dışında da farklı özellikleri taşıyan genler var. Bakın antikor buna örnek. Homolog bölgelerde yer alan alellerin kontrol ettiği özelliklerin kalıtımı otozomal kalıtıma benzer. Yani arkadaşlar şu taralı alanda taşınan hastalığı anlatırken öyle X üzerine işaret koymuyoruz ya da Y üzerine işaret koymuyoruz. Direkt otozom gibi işlem yapıyoruz. Mesela diyelim ki X ile Y kromozomunun homolog bölgesinde taşınan bir A hastalığı. İşte o zaman ne yapıyorsunuz? Direkt A hastalığını yazıyorsunuz. Ama renk körlüğü dediğimde o burada olduğu için X küçük R diyorsunuz. Yani dolayısıyla arkadaşlar bakın X'in Y ile homolog olan kısmında taşınan hastalık hem erkekte görülür hem dişide görülür ve eşit oranda görülür ve bu otozomal kalıtıma benzer bir özelliktir. Cevabımız E seçeneği.
X ve Y kromozomları şematize edilmiş. Buna göre A, B ve C kısımlarında taşınan özellikler hangisinde yanlış olarak eşleştirilmiştir? Bakın X'in Y ile homolog olmayan kısmında ne vardı? Hemofili vardı. Kırmızı yeşil renk körlüğü vardı. Şöyle yazalım. Kırmızı yeşil renk körlüğü ve bozuk dentin. Bozuk dentin biliyorsunuz ki baskın taşınan bir özellik, diğerleri çekinik taşınan özellikti. Dolayısıyla A hemofili olabilir. Tam renk körlüğü, bakın kırmızı yeşil dememiş. Tam renk körlüğü demiş. Bu bambaşka bir hastalık arkadaşlar. X ile Y'nin homolog kısmında taşınır. Kulak içi kıllılığı Y'nin X ile homolog olmayan kısmında erkeklere özgü bir hastalıktır. Bakın bozuk dentin burada gösterdiğimiz yine A bölümünde taşınır ancak balık pulluluğunun arkadaşlar A ile bir alakası yok. Cevabımız D seçeneği. Şimdi S geni benekli olmayı, küçük S geni beneksiz olmayı, P geni normal siyah gözlü, küçük P geni pembe gözlü olmayı sağlıyor. Buna göre heterozigot benekli siyah gözlü dişi. Bakın heterozigot benekli ve siyah gözlü dişi. Beneksiz pembe gözlü bir erkekle, beneksiz pembe gözlü bir erkekle çaprazlandığında benekli pembe gözlü dişi bir farenin. Şimdi önce benekli ve pembe gözlü olmayı, sonra dişi olmaya bakalım. Şimdi S, S şu şekilde çaprazlayacağız. Bakın benekli olma ihtimali 1/2. Büyük P, küçük p, küçük p, küçük p'ler ve pembe gözlü olma ihtimali de 1/2. Peki. Bir de kız olma ihtimali 1/2. 1/2 çarpı 1/2 çarpı 1/2 cevabımız B seçeneği. Semih ailesinin kan grubu soy ağacını aşağıdaki gibi oluşturmuş. Bakın taralı birey Semih. Peki bu Semih'in A0 büyük R küçük r kan grubu genotipine sahip olma ihtimali nedir? Güzel bir soru. Bakın buradaki kopyayı kullanalım önce. 0 0 küçük r küçük r olduğuna göre Semih'te kesinlikle en az bir tane 0, kesinlikle en az bir tane küçük r olmalı. Güzel. Peki şimdi burada bakın Semih'in kardeşi negatif. Demek ki burası büyük R küçük r. Burası da büyük R küçük r çünkü iki tane küçük r lazım ama anne baba pozitif. Hocam Semih'te bir 0 var ama baba AB. Demek ki Semih'in annesi A0. Şimdi anne A0 büyük R küçük r. Babası AB büyük R küçük r. Ve Semih buradan doğan bir çocuk. Peki çaprazlama yapalım arkadaşlar. AA, AB, A0, B0, R, R, R küçük R, R küçük R, küçük R, küçük R. Cümleye başlarken ben dedim ki Semih'te bir tane 0, bir tane küçük R olmalı. Dolayısıyla Semih'in büyük R, büyük R, AA ya da AB olma ihtimali yok zaten. Çünkü bakın çocuğu bundan bize kopya verdi. Peki Semih'in o zaman burada A0 olma ihtimali kaç? 1 bölü 2. Semih'in burada büyük R küçük R olma ihtimali kaç? 2 bölü 3. Çarptığımız zaman cevabımız 1 bölü 3 A seçeneği. Şimdi bakın arkadaşlar, genlerin bağımsız olduğu bir ortamda çaprazlama yapmışsınız ve küçük s fenotipe hiçbir şekilde yansımamış. O zaman bir kere karşılıklı küçük s olan seçenekleri bir eleyelim. Daha sonra bakın büyük S ile beraber büyük D, büyük S ile beraber küçük D karşımıza çıkmış ama büyük SD'nin karşımıza çıkma ihtimali 3'e 1 olarak karşımızda. Şimdi bakın buraya lütfen. Büyük S ve büyük D'nin olduğu yerden küçük D'nin çıkma ihtimali yok değil mi? Sonuçta büyük D küçük D büyük D küçük D diye gidecek. Bu ifade gitti. Buraya da aynı mantık var arkadaşlar. Bakın buradan da sadece büyük D fenotipli çıkar. Küçük D çıkmaz. Ama D seçeneğindeki çaprazlamada hem tamamı büyükse hem de içinden küçük D'lerin gelme ihtimali olan bir çaprazlama sonucu var. Cevabımız D seçeneği.